3 Gold 4. Furkan abi salsana onu. Ha, onu da salma. Onu ben alayım.
Ana. <laughs> Lan oğlum giremedim.
Oğlum devam et. Aldım. Gel bari gelmişken Ejder.
Aha aldın sonunda.
Gidiyorsun amına koyayım adam.
Lan Evelynn CC attığında nereye gideyim oğlum?
Oğlum
Ulti atamıyorum ki.
Ya susun amına koyayım ya of.
o zaman nasıl girdin kule altına o zaman ultiyle?
Lan Evelynn'i
Okey, geldim. Fuck you.
sen alırsan umut kaynağı olacaksın zaten. E Barış
Benimmiş.
gel.
Çin mi dever? Nasıl odaklanma oğlum? Kill aldım. Tamam, hortumu yemedim, şimdi geliyorum fight'a.
Oy Furkan Penta çalma.
Ölüyorum ölüyorum.
Yok lan öldüm.
Öldüm. Tü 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 tü. Bamam. Dilah triple aldı ya. Uzak dur benden.
Şimdi senden Lila al. Hayır Singed varmış boşver.
Oğlum Sinci de al. Sinci de alırım.
Yarrağım. Helal.
İkisini de üst üste. Furkan abi şey Yusuf abi geldim, ölme.
Ananı sikeyim hayır hayır hayır. Ulan. Ya bu Singed çok vuruyor ya.
Hadi oğlum penta.
Ya artık kaçmayın da bir full combo atayım birine ya. Ya amına koyayım ya. Tuta tuta da bana attı ya stun'ı.